İlhan Bey, mobilefest Teknoloji Fuarı on yedi Nisan tarihinde kapılarını açacak. Öncelikle fuarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Sektörümüz için yurt dışına açılmak için çok büyük bir fırsat bu. Genelde biz dış sahalarda oynamaya alıştık. Kendi sahamızda uluslararası alıcıları da getiren bir fuar oldu. Beşinci senesi sektörün çeşitli S T K'ları olarak fuarı pamuk içinde büyütüyoruz açıkçası. YASAD olarak, Hizmet İhracatçıları Birliği, Haberleşme Teknolojileri Kümelenmesi olarak firmalarımızın uluslararası açılımı için çok iyi bir araç olarak görüyoruz. Gittikçe de büyüyor. Bu sene İstanbul Fuar Merkezi'ne daha da büyüyerek geçiyoruz. Heyecanlıyız. Birçok yabancı alıcı da gelecek. Fuara stand açan da birçok yabancı firma var. Yani bölgesel bir Mobile World Congress'in bölgesel bir versiyonuna dönüşeceğini umuyoruz. Çok da yaklaştık.
Peki bu sektörün hizmet ihracatındaki payı nedir? Özellikle bu fuar kapsamında nasıl değerlendirirsiniz?
Yani hizmet ihracatı yüz on milyarı geçti toplamda. Tabii bunun içinde turizm gibi büyük kalemler de var. Yazılım ve bilişim bunun beş milyarına yaklaştı ama hızla büyüyor. En hızlı büyüyen <clears throat> diyebiliriz. Çünkü potansiyeli çok yüksek. dört nokta sekiz milyar dolarla kapattık iki bin yirmi dördü. iki bin yirmi beşin ilk ayında yüzde otuz üç büyüme yaşadık, küresel problemlere rağmen. Dolayısıyla hızla daha büyük bir oyuncu olmayı umuyoruz. Ayrıca sektör olarak da kendi İhracatçılar Birliği'mizi kurma için gereken büyüklüğe gittikçe yaklaşıyoruz. Bir iki sene içinde kendi İhracatçılar Birliği'mizi de kurarız diye umuyorum.